Bir tarafta İngilizler, Fransızlar, Anzaklar. Ellerinde silahlar, mermiler, toplar. Bir tarafta daha körpecik başları kınalı kuzular. Bu nasıl bir savaştı, adil olmayan, adaleti olmayan? Ayaklarında deriden postalları olan İngilizlere karşı, ayağında çarık, yün çorap olan Mehmetçikler. Bu nasıl adaletti ya Rab? Hiç düşünmüyorlardı yenilgiyi. Onların aklında yalnızca Türklere esaret ama bilmiyorlardı bu milletin yenilmeyeceğini. Başlarında size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyen bir Mustafa Kemal, gecenin karanlığında bir gölgeden daha gölge, bir hayaletten daha hayalet, Nusret! Bilmiyorlardı Nusret mayın gemisiyle kendilerine hazırlanan yirmi altı mayınlık sürprizi. Seyit Onbaşı'nın iki yüz elli kiloluk mermiyi kaldırıp Ocean'ı denize gömeceğini nereden bileceklerdi? Hayret ki ne hayret! Çanakkale geçilmeyecekti, kopacaktı kıyamet. Bir destan yazılacaktı İngilizlerin, Anzakların, Fransızların başına gelen bir felaket, bir felaket ki ne felaket.